Kafirlerden oldu iblis, şeytan. Allah şerrinden emin eylesin. Nefus içeriden kaleyi delmeye çalışıyorlar. Aman cemaat deldirmeyelim. Kaleyi teslim etmeyelim bu iki düşmana. Ekseriyetle cemaat müslimin medresesiz insanları kolay deler onlar ikisi. Bir anda kaleyi delerler ve içeri girerler. Seni istila ederler. Evet, ondan sonra Bismillahirrahmanirrahim. Ve kulna, biz dedik ya Adem, ey Adem, üskün yerleş ente sen ve zevcüke ailen el cennete. İkiniz de cennete yerleşin. Ve külâ yiyin. Min haytü şi'tuma. Dilediğinizde yiyin. Cennet her şeysi helal. Ama ve la tekraba hâdihi şecerete. Şu ağaca yaklaşmayın. Fetekûnâ minez zalimin. O ağaçtan yerseniz kendi nefsine zulmedenlerden olursunuz. Şeytan geldi. Ya Adem. Hı. Biliyor musun sen? Neyi?